Arkadaşlar, Zeynoş çok hasta. Şimdi ben ona bu sihirli meybuzu götüreceğim. Ve Zeynoş da iyileşecek. Zeynoş, iyileşmedin mi daha kızım? Evet, geliyor, geliyor, hokus pokus. Zeynoş iyileşti. Görünce hemen iyileşti. Ye bakayım. İyileştin mi? İyileştirdi mi seni sihirli meybuz? Peki o zaman. Yusuf Arda, bu ne?
Avokado.
Avokado. Peki bu ne?
Hindistan cevizi. Hindistan.
Hindistan cevizi. Bu ne?
Ejder meyvesi.
Ne?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Zeynoş neymiş bu?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi.
Hepimizin elinde bir tane.
Peki. Bu ne?
Muz. Muz.
Muz. Bu ne?
Şeftali. Şeftali.
Bu ne?
Limon.
Limon.
Limon. Limon. Bu bilmiyorum.
Nektar.
Elma.
Bu?
Elma.
Armut.
Elma. Armut. Armut.
Peki bu?
Kiraz. Kiraz.
Kiraz. Bu?
Elma.
Elma.
Elma. Elma.
Elma.
Elma.
Evet, harikasınız. Zeynoş ile Yusuf. Evet mi, hayır mı?
Evet. Evet. Hayır.
Zeynoş hayır dedi. Yusuf evet dedi. Bakalım evette ne var, hayırda ne var? Zeynoş emin misin?
Eminim.
Ne dedin sen?
Hayır.
Hayır.
Evet. Evet.
Sen evet dedin.
Evet.
Emin misin?
Aha.
Peki o zaman. Evet. Magnum Yusuf'a gitti. Benim dondurması da Zeynoş'a gitti. Kağıdım da yere düştü. Zeynoş, sen mi atacaksın abiye suyunu?
Evet.
Tamam, at bakalım. Yusuf Arda gel. Gel, Zeynoş suyunu atıyor hadi. Geç karşıya. At bakalım. Tutabildin mi? Patladı mı? Patlamadı değil mi?
Patlamadı ama parmağım kırıldı.
Yok canım, daha neler. <laughs> Parmağım kırıldı diyor. Hadi iç, afiyet olsun. Zeynoş, Yusuf. Bakın burada ne var?
Bir bakalım.
Burada lollipoplar var. Bak bir sürü var. Turuncu var, kırmızı var, yeşil var. Yani kolalı, portakallı ve elmalı var. Hangisini isteyeceksiniz?
Paşa'ya? Ben elmalı.
Paşa'ya da vereceğiz.
Ben kolalı.
Sen kolalı. Zeynoş daha sonra kolalı isteme bak, tamam mı? Bak kolalı bitince isteme.
Anne paşa'ya?
Paşa sen hangisini istersin tatlım? Bak turuncu var, kolalı var.
Turuncu.
Hangisini istersin?
Ben turuncu istiyorum.
<laughs> Zeynoş seslendirme yapma arkadan ya.
Anne ama bu konuşmuyor.
Olsun. Ferda sen ne yapıyorsun anneciğim?
Ketçaplı cipsi de acı yapıyorum.
Elindeki şey mi? Ketçaplı cipsi. Şu Zeynoş'un cipsi.
Hı hı.
Acıya banıyorsun.
Hı hı.
Ve acılı mı oluyor?
Hı hı.
Yok canım, öyle acılı olmaz ki.
Ne oldu?
Zeynoş sen de mi yaptın? Acı mı?
Yok canım, bu acı yapmaz ki.
Benim acı vallahi oldu.
Sana o zaman flaminat gelmiştir ağzına.
Hı, bir tane aldım yani.
Olabilir. Zeynoş, Yusuf nasıl?
Ama korkuyor.
Korkuyor musun?
Evet.
Ay çok minik ama bu ya. Tam sana göre bir gondol. Evet, bu gondol tam sana göre. Küçük, minicik. Yusuf Arda ayağını çek. Ayağını çek anneciğim.
Anne bak şimdi söylüyorum ben yapıyorum.
Uyumaya mı geldin sen buraya?
Bak bir de orada.